Ödev atmış mı öğretmen?
Yanımda.
Atmamış.
Okuman var biliyor musun? Sonra okuyun.
Biliyorum.
Nereye gidiyorsun anne?
Oldu ya.
Kim?
Şu camı, aa, ayağımı vurdum lan. Aha öğretmene de var.
Atıyor. Atsın. Atsın tamam.
Bilsin artık hep dudağımda.
Arkadaşlar size boyadıktan sonra göstereceğim. Ama tablet. Ne bakıyorsun?
Arkasında oldu da.
Görüyor musunuz beni ya? Şöyle. Bu sefer boyamayla yapıyorum. Kusacak o. Kusacak olsun neyse de. Bir benimkini bir de ablamınkini göstereceğiz. Ben dışına kaçıyorum biraz ama. Abla bunu YouTube'a atacağım biliyor musun?
Bilmiyordum, öğrendim.
Ablamınkini beğenirseniz yoruma 2 yazın.
Geceleri.
Benimkini <laughs> beğenirseniz 1. Çizimini şey yapmak istemedim. Bir tane balina var ama balinayı daha boyayamadım. Bir sürü resim var gördüğünüz zaten.
Şu an resmi görmüyorlar ki.
Ama ben gösterdim boyamamış halini. Gördüler, ondan sonra boyamışını görecekler. Seninkini beğenirlerse yoruma kaç yazsınlar?
Bilmem.
2 mi yazsınlar, 3 mü?
Bilmiyorum.
Tamam o zaman. Ablamınkini beğenirseniz 2, benimkini beğenirseniz 3. Unutmayın bunu. Kaç gündür video da atmıyorum ha. 2 saat oldu daha boyamadım şunu.
Arkadaşlar sesim canlı gelmiyor olabilir. Bağırmıyorum çünkü. İnşallah şarjım azalmaz ha. 65'te şarjım.
Daha bence böyle çekmek yerine
Hı.
resmin son halini ya da çekiş aşamasını atsan daha mantıklı.
Video biraz uzun olsun diye şey yapıyorum. Birazdan şunu boyayayım, kapatırım abla.
Kapat aynen. Biraz da bayağı uzun olur.
Doğru. Hem şarjım çok olur. Kapatıyorum burada arkadaşlar. Durduruyorum. Bekleyin beni.